Evet kıymetli izleyicilerimiz, Eurostar ekranlarında güzel yaşamla olan sağlık serüvenimiz tüm hızıyla devam ediyor kesintisiz bir şekilde. Evde kal Türkiye, hayat eve sığar mottolarımızı hiç unutmuyoruz. Bizler kendi evlerimizdeyiz, sizler evlerinizdesiniz. Uzmanlarımız, hekimlerimiz de elbette ki kendi evlerinde ve tabii ki bunlar güzel yaşamın sırlarını birbirimizle paylaşmamıza engel değil. Bizim gönül bağımız arasına hiçbir şekilde mesafe giremez. Güzel Yaşam ekibi her şart ve her koşulda sizlerin yanında. Evet, programımızın bu kısmında, bu bölümünde ağız ve diş sağlığı konuşacağız ve yaz aylarında eminim hepiniz ağız ve diş sağlığınıza yatırım yapmak isteyeceksiniz. Eksik kaldığımız noktalar olabilir dört duvar arasında, evin içerisinde ve yine yaz aylarında en çok olmak istediğiniz noktalardan bir tanesine online olarak bağlanacağız. Antalya Manavgat'a gideceğiz. Çok kıymetli bir diş hekimimiz bizleri bekliyor olacak. Manavgat'ta Doktor Koray Atik'le ağız ve diş sağlığına dair ne varsa güzel yaşamda konuşacağız. Buyursunlar.
Merhabalar, ben diş hekimi Koray Atik. Gördüğünüz gibi sizler gibi bizler de evdeyiz bugün. Lakin bizim kliniğimizi tamamen kapatma gibi bir şansımız olmadı. Çünkü bu sonu belli olmayan bir süreç. Ve acil kategorisindeki hastalarımızı aylarca mağdur etmek istemiyoruz. Bunlar nedir? Gece uykudan uyandıran ya da uyutmayan ağrılar, travma sonucunda dişlerin yerinden tamamen çıkması ya da sallanması, durmayan kanamalar. Bu gibi durumlarda diş kliniklerine başvurabilirsiniz. Yalnız bunun haricindeki durumlar için çapraz kontaminasyon riskini minimum seviyeye indirmek için lütfen rutin diş tedavilerinizi salgın sonrasına erteleyin. Bu süre içerisinde diş kliniklerine gitmemenizi tavsiye ediyoruz. Ondan sonrasında size keyifle bütün diş doktorları yardımcı olacaktır.
Koray Hocam, teşekkür ediyoruz bizleri misafir ettiğiniz için. Hiç bilmeyenler için implant nedir? Ömürlük müdür? Ne kadar sürer implantın sağlığı, ömrü? Bir sizden alalım.
İmplantlar çene kemiğine yerleştirilen yapay diş kökleridir. İmplantlar günümüz şartlarında orijinale en yakın olan yapay dişleme metodudur. İmplantlardan önce biliyorsunuz köprüler çok yaygın olarak kullanılıyordu ve o dönemlerde en iyi metot köprülerdi. Köprü sistemi nasıldır?
Bir boşluk var, dişiniz yok. Onun önündeki ve arkasındaki dişlerin tıraşlanarak arada bir bağlantı kurulup orada sabit bir diş sahibi olmanız sağlanıyordu. İmplantta durum nasıl? Bir boşluk var. Önündeki ve arkasındaki dişe hiçbir şekilde dokunulmadan kemiğin içerisine titanyum bir vida yerleştiriyoruz ilk etapta. Ardından bu vidanın üzerine kron dediğimiz, kaplama dediğimiz porselen veya farklı bir materyal de olabilir, full zirkonyum da olabilir. Diş yapıyoruz. Bu şekilde yandaki dişlere hiçbir şekilde zarar vermeden kendi başına bir yapı olan, tek desteği kemik olan implantları uygulamış oluyoruz. Ve süreyle alakalı olan sorunuzu da yanıtlamam gerekirse implantların aslında belli bir süresi yoktur. Yani 10 yıl geçince implant değişmesi gerekiyor diye bir şey yoktur. İmplanttaki başarı oranı hem hekime hem kullanılan malzemeye hem de hastaya bağlıdır. İmplantı kemik tutar. Eğer ki sizin yediğiniz yiyecekler o kaplamanın altına girerse, implantın etrafındaki kemiği önce diş etini sonra kemiği enfekte ederse, o kemikte bir yıkım meydana gelirse implantı ömür boyu kullanamayabilirsiniz.
Peki hocam, implant herkese uygulanabiliyor mu?
Evet, güzel bir soru. İmplant uygulayacağımız hastaların öncelikle diş eti problemlerini çözmek isteriz ilk etapta. Çünkü çok yoğun diş taşı olan hastalarda, diş etleri çok problemli olan hastalarda bunların hepsi bakteri odağı demektir. Bakteriyemiye açık alanlar demektir. Önce bu problemleri çözmek gerekir. Bunu geçtik. Sistemik rahatsızlıklar çok önemli. Az önce de belirttiğim gibi şeker hastalığı, diyabet ve romatoid artrit gibi hastalıklar implantın başarı oranını ciddi manada etkileyebilmektedir. Hemoglobin A1C değerinin şeker hastası olan bireylerde belli bir seviyenin üstünde olmaması gerekir implant uygulanması için. Onun haricinde romatoid artrit hastalarının durumuyla alakalı olarak mutlaka doktorlarından konsültasyon istenmesi gerekir implant yapılmadan önce. Bunlar implant başarı oranını ciddi manada etkileyen kriterlerdir.
Son olarak diş estetiğinde güncel yenilikler nelerdir diye sorsak neler anlatırsınız bizlere?
Estetik diş hekimliği uygulamaları birçok farklı daldan oluşmaktadır. Bunlardan ben bazılarını kısa özet geçmek istiyorum size.
Bunlardan ilki şu an için en yaygın kullandığımız yöntemlerden biri dijital ortodontik yöntemler. Şeffaf plak yöntemiyle hiçbir şekilde tel kullanmadan ardışık plaklarla dişlerdeki çapraşıklığın giderilmesi. Gerçekten çok sistematik bir tedavi. Hastalar dişlerinin en son geleceği şekli daha tedavinin en başında dijital olarak görebiliyorlar. Bu mükemmel bir ayrıcalık. Ve hiçbir şekilde braket ve tel kullanmadan üretilen ardışık plakları 2 haftada bir değiştirerek dişlerindeki çapraşıklık gidiyor ve dişleri estetik bir hale kavuşuyor, şekle kavuşuyor. Bu tedaviyi aynı zamanda hastalarımız yurt dışında da devam edebilir. Plakları biz Türkiye'de üretiyoruz. Ardından hastalarımıza ardışık bir şekilde, numaralı bir şekilde bu plaklar veriliyor. Hasta süreyi takip ediyor. 2 haftada bir sırası geldiği zaman plağını takıyor ve dişler o plağın baskı uygulayarak dişlerin gelmesi istediği konuma geliyor.
Teşekkür ediyoruz hocam bu güzel keyifli sohbet için. Antalya Manavgat'a selamlar, sevgiler.